Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün görmüş olduğunuz gibi artık içerik bulamadım. Saat şu anda on iki. Evet, oha lan, tam on iki bak. Görüyorsunuz mu sol üstte? Tam sıfır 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 sıfır. Normalde bugün arkadaşlar e, takipçilerden klipleri, takipçilerden gelen klipleri çekecektim ama az ve kısa klipler gelmişti Discord'da. O yüzden açıklama linkte Discord'a gelin arkadaşlar. Kliplerinizi atın, sizin klipleri izleyeyim. Her neyse arkadaşlar, fazla da uzatmayayım. Ee, şöyle ben de şöyle bir şey yapmak istedim. Kulüpten çıktım. Eğer ki beni tanıyan birileri olursa onlarla bir tane V S atayım bakayım. Benim takipçilerim nasıl oynuyor. Ee, şöyle bir tık bak şimdi yereldeki kulüplere gireceğim arkadaşlar ama hepsi beni tanıyor zaten çünkü. Yani çok fazlasından arkadaşım zaten ekli arkadaşlar var yani. Beraber oynamışlığım çoğuyla vardır, o yüzden. Daha beni hiç tanımayan kulüplere gideceğim. Bakalım şöyle bir kulübe gittim. Bağalım bağalım bağalım. Selam diyelim. Selam aleyküm mo. Bebeğim gel bana sokul, sana aşktan söz edeceğim.
Ay götüm.
Oğlum kimse tanımıyor lan. Alfa Mehmet abi V S Takma eğlencesine plus. Tanıyor mu kardeş? Biliyorsunuz bu seriyi zaten. Ay adamsın. Adamsın. Video gel. Hihi. Evet arkadaşlar vallahi direkt tanıdı. Kardeşim buralarda, ben de zaten götüm donuyor balkonda. Balkonda çekiyorum arkadaşlar, gece gece ses çıkmasın, zaten yarın da okul var. İnşallah şu ses falan size gelmiyordur. Adı neydi, rüzgar ses cart curt. Balkondayım bakalım. Y B C ile V S attınız aynen. Neyse şöyle bir şey yapalım. Atacağım kardeş. Götüm donuyor arkadaşlar şu anda, onu söyleyeyim çabuk, o yüzden atayım. Zaten bir senedir adam akıllı oyunu oynamıyorum. Bir seneden kastım tabii ki de o mizaj, Türk iş mizaj. Ee, iki ay, üç ay falandır gerçekten çok az oynuyorum arkadaşlar oyunu. Tabii bu bir mazeret değil, yeneceğim yine de, o ayrı konu. Ne alıyoruz? Lan oğlum daha mor cennet atmamışız. Klasik Piper atak ya, Piper. La çabuk çabuk, götüm dondu. Tamam kile göre. Bebeğim gel bana sokul. Parlaklığı açalım. Ananı avradım, kör oldum. Kile göre olduğundan dolayı atlamayacağım. Normalde olsa atlardım.
Bir kill. Vallahi kardeşim buraları da halim yamanıktır aman aman. Balkonda birisi beni böyle görünce deli zanneder. Ay. Oy vurdu. Adam ya geldi adam. Kimin takipçisi? Bak şimdi ne yapacağım ona. Onunki zaten kesin diyecekti. Oy adama bak lan. O da bir aksesuarla beni bir kere aldı, güzel. Adam ya adam. Bir tık fark atacağım, ondan sonra makara yapmada devam ki. Kanka çalıya girme be. Benim takipçim çalıya girmez. Aferin, çık şöyle ya. Lan oğlum kendiliğinden bastı deminkini. Birazcık daha yaklaşsın sona doğru. Evet güzel, iki kill. Kill vermeme gerekiyor. Vallahi bir şey değil mi? Çocuk sağlam oynuyor ha. Oy uçamadım lan. iki iki güzel. Yapmam gerekiyordu. Oy güzel aldık ha. Vallahi bir şey diyeyim mi? Zaten elim götüme şöyle yapışmış donmuş yani, o şekilde oynadım. Çocuk çok güzel oynadı. Kupasına göre gayet iyiydi. Şöyle bir söyleyelim. Eline koluna sağlık. Yarın izlersin canım benim. Vallahi bak sizi çok seviyorum, ciddiyim ha. Kur'an çarpsın. Aboneleri çok seviyorum. Eyvallah kankim. Kankim. Oğlum bak şimdi bunu ekleyeceğim, tamam mı? Ama alınmayın bak. Vallahi böyle şans yani, bak düşün. Yüzlerce kulüp var. Çocuğa denk gelmişiz. V S atmış. Adam direkt beni tanımış ve kulüpte ilk tanıyan olmuş. Ekleyeyim yani ama alınmayın kanka. Evet zaten o istek atmış, direkt eklemiş. Ekledim. Belki onu isteyecektir o da. O yüzden ekledim dedim. Zaten özel bir şeyse keserim. Oğlum köpekler havlıyor lan. Akşam akşam ben ne yapıyorum böyle salak gibi ya.
Arkadaşlar burayı videoya koyayım dedim. Zaten koy demişse koymuşumdur. Yani yorumlara ciddi anlamda bir geçmiş olsun yazarsanız ya da işte Allah şifa versin, gerçekten çok sevinirim. Yani Allah vergisi arkadaşlar, hiçbir şey diyemeyiz. Lan oğlum ya. Neyse sinirim bozuldu, koymayacağım. Oğlum bilmiyorum ya. Gerçekten böyle yani hastalıkla dalga geçen o çocukları var mı ya? Vallahi bak ciddiyim. Var mı böyle insanlar ya? Ne bileyim, bu kadar kansız olunmaz herhalde ya. Bilmiyorum. Böyle şeyler görünce gerçekten çok sinir oluyorum. Çok bilmiyorum ya. Ne desem boş yani. Hani yirmi birinci yüzyıldayız. <laughs> Muhammed abiye de evet öyle diyordum. Muhammed abiye de kötü yorum yapanları falan banlıyorum bu arada arkadaşlar, zaten biliyorsunuz. Muhammed abi candır. Şöyle bir yazdım. <laughs> Ekmek peşindeyiz kanka. Bu YouTuber'lar da hiç ek- emek vermiyor arkadaşlar. YouTuber'lar yazıyorum lan bak, ellerim dondu. Vallahi gel geldim kimse abone olmuyor diyor. Bilmiyorum ya. Ne diyeyim ki ben şimdi, adam haklı, gerçekten haklı da. Ha bir şey de demek istemiyorum arkadaşlar. Anasını satayım. Hani Y B C ile V S attık, buna prim diyorlar çoğu kişi. Anasını satayım yani, prim değil ki bu. Be-, beyinsizler. O video benim kanalımda izlenmedi. Bu birincisi. İkincisi bana abone getirisi olmadı. Üçüncüsü benden nefret eden çok büyük bir kitle oldu ki Yunus abiyle ya da Muhammed abiyle hiçbir sorunum yok yani. Anladın mı? Zaten Muhammed abiyle konuşuyoruz yani. E, Y B C ile de bir sorunumuz yok. Yani bilmiyorum, böyle geri zekalı çok fazla insan var işte. Arkadaşlar bu kardeşimle kupa kastım. Ee, şeysi yapayım mı? Kupa kastım diye bir video atayım mı? Ne diyorsunuz? Diyorsanız, istiyorsanız yorumlara yazın.
Ya şimdi böyle dedim arkadaşlar. Çünkü orayı kesersen bu sefer siz beni s**eceksiniz. Tamam arkadaşlar, zaten izni aldık ki zaten bilmiyorum yani kimsenin kötü bir şey diyeceğini de bilmiyorum. Düşünmüyorum. Şöyle bir şey var. Gerçekten kötü insanlar çok var ama hani bilmiyorum o kadar da harbiden orospu'nu ben ya ne diyeyim oğlum şimdi ya, gece gece zaten sinirim bozuldu. Şöyle yapıyorum. Gitmem gerek, iyi eğlenceler. Bak normalde küfür etmem bu arada, belki beni yeni tanıyorsunuzdur arkadaşlar. Normalde küfür etmem ama hakikaten böyle konularda çok hassasım. Yani Allah vergisi olan bir şey. Bu videoda bu kadarlıktı. Buraya kadar izlediysen kanka. Bak. Kokoreç. Ee, ama dur sadece kokoreç olmaz. Direkt yazarlar yoksa. Ee, kokoreç ne yaz? Kokoreç eksi çiğ köfte. Evet. Kokoreç eksi çiğ köfte. Aslında bir mantıkta kokoreç çiğ köfteden büyüktür anlamına gelir. Ne alakaysa onu da ben de bilmiyorum. Neyse, sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın canlarım. Hadi bay bay.
With the heat, I'm put a wax in the woods and mixing acid with the tree. My homie said on me on make it, gotta take it with the knees, motherfucker. I'm a deity. These people at my.